Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pembe alışveriş yapacağız.
Pembe şeyler mi alacaksın Karen?
Evet, bugün pembe günü.
Hadi bakalım, bakalım neler alacaksın, çok merak ediyorum. Maskeni takar mısın?
Tamam.
Evet, al bakalım onu. Evet. Evet, burada neler varmış? Ha Karen, pembe.
Pembe. İki tane.
İki tane alalım. Al bakalım onu da. Hop. Bakalım başka ne alacaksın Karen? Aa. <laughs> Karen ne yapıyorsun? Kalk. Evet Karen, neler aldın bakalım? Her şey pembe oldu, inanmıyorum sana.
Evet.
Gerçi bizim hiç zor olmadı bu alışverişi yapmamız. Çünkü zaten birçok pembe evimizde var. Çünkü Karen'in en sevdiği renk pembe. Değil mi Karen'cim?
Bakın oyuncaklarıma.
Karen saçların muhteşem olmuş.
Evet.
Tacın da çok güzel, elbisenle uyumlu.
Hmm.
Harikasın Karen, çok yakışmış sana. Bakalım mı neler aldın?
Evet.
Balonlarımız var. Evet. Anlat bakalım Karen neler aldın?
Kaşıklarımız yani şey neydi, piknik.
Piknik seti. Piknik seti aldık arkadaşlar. Daha sonra da kullanırız. Çünkü çok seviyor Karen piknik yapmayı. Evet, marshmallowlarımız.
Marshmallow, çikolatalar,
Hmm, çokomel en sevdiklerimden.
tarak.
Tarağımız da pembe. Bakayım Karen, Karen tarağa bakacağım. Harika. Peçetelerimiz çok güzel. Oo, lol bebek. Tabii ki lol bebek kitabımız var. Kalemimiz var. Su bebeğimiz zaten vardı. Suluğumuz vardı. Kefir Karen çok seviyor. Çilekli sütümüz var. Arkadaşlar biz süt içmeyi çok seviyoruz. Değil mi Karen? Normalde gerçek doğal sütleri içiyoruz ama bugün pembe gün olduğu için böyle pembe süt aldık. Belki içeriz. Siz de sürekli süt içiyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Evet.
Çünkü büyümemiz için süt içmemiz çok önemli değil mi Karencığım?
Aha. Şimdi ne yapalım?
Evet, istersen sen e, şeyi çıkarabilirsin.
Tamam. Şunu.
Çıkar, daha rahat edersin. Evet, şimdi bakalım.
Evet.
Aa, lol bebeklerimiz var pembe pembe. Motosikletimiz var pembe. Bu neydi Karen?
Dur. Pony.
Ha, pony, minik pony. Ben çok bilmiyorum. Bunlar var. Pembe saçlı olduğu için bunu aldık. Bu da mı pony?
Evet.
Evet, en güzel lol bebek. Konseptimize de çok uygun. Pes pembe. Karen, ah. Pembemiz.
Elinde kal.
Evet, bir pony daha. Şeffaf pony. Pembe şeffaf oluyor bu. Ondan sonra yine pembe saçlı bir e, neydi?
Kedi. Kedi.
Kedicik. Bu. Bu da pembe. Aha, evet, pembe bir yoğurt. Pembe Hello Kitty.
Evet, pembe bir tane de kuset.
Merhaba.
Evet, bakalım. Pembe sakızımız. Evet Karencim.
Çiğ mi?
Ne yemek istersin?
Önce hmm,
Pembe yoğurdumuz.
ben
Evet.
az kaşık büyük gel sanki.
Ah. Hı. Güzel mi? Benim de canım istedi ya. <laughs> Hı. Hop. Evet. Bakalım Karen. İç bakalım. Ali Emre ne kaçırdın? Pembe marshmallow mu kaçırdın?
<laughs> Evet.
<laughs> Hı? Güzel mi Karen?
Hı hı. Ay.
Hı. Temizlik mi yapıyorsun?
Evet. Dökmüştüm de. Tamam.
Evet. Marshmallow.
Can. Hı.
Bakalım neler varmış. Aa, şurada şunu boyayabilirsin. Hadi bakalım. Boya bakalım bunları.
Ben bunu boyayacağım.
Hangisini? Heh, tamam hadi boya.
Hmm.
Ayakkabılarını pembe mi yaptın?
Evet, çünkü çünkü hep pembe var sadece pembe günü olduğu için.
Evet. Başka? Başka neleri pembe olsun? Saçları seninki gibi.
Hı hı.
Seninki gibi saçları var.
Ama sadece önü pembe olsun bunda.
Hı.
Değil. Bak.
Dudakları pembe. Oje mi süreceksin? Hadi bana sürer misin? Hadi bana sür.
Ben güzel sürerim.
Evet. Hı. Bakayım. Ay çok güzel oldu Karen. Hop. Hiç düşürme, hiç düşürme. Hiç düşürme, hiç düşürme, hiç düşürme.
Evet. Daha hızlı, daha hızlı yap. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı oyna bakayım nasıl oynuyorsun. Bravo. Bravo. Vallahi hiç düşürmedin. Vay be. Bana at, bana at. Bakayım, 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 bakayım. Aa, düştü. <laughs> Hadi at. Hoppa. Ay. Of. At, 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 at. Ay, düşecek, düşecek, hadi. At, at, at. Ay. Hadi, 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 hadi. Hadi. <laughs> Nereye Karen? Bahçeye mi?
Evet.
Hadi. Oo, gezintiye mi çıktınız?
Evet.
Hadi bakalım. Karen, bebeğin adı neydi?
Em, neydi? Çilek.
Çilek.
Ama gerçekten çilek gibi kokuyor.
Çilek. Aa, çiçek, çilek gibi mi kokuyor?
Hı hı.
Dolaşın bakalım. Karen bakayım. Saçların acayip parlıyor Karen.
Gerçekten mi?
Evet.
Hı. Ayaklarımı çıkartacağım.
Uyutuyor musun?
Hayır, gezdiriyorum.
Tekerlekleri gitmiyor galiba.
Benim çimenler var ya.
Aa, çimenlerden dolayı.
Şöyle yapayım.
Kucağına al istersen bebeğini.
Alır.
Kucağında gezdir. Hı. Ay, çok tatlısınız. Karen bana bakar mısın? Aa, gülüyor.
Ağlama.
Aa, ağlıyormuş.
Hayır, gülmüş sonra ağlamış.
Ha.
Bakın kedi.
Aa, kedimiz. Bizim kedinin sevgilisi. Pati'nin sevgilisi geldi. Arkadaşlar bizim kedimiz Pati aşık bu kıza. Kız fazla yüz vermiyor. Geziyor hep sokaklarda. Bazen karnı acıktığında geliyor sadece. Ama Pati zavallı hep onu bekliyor. Ah Pati. Çok duygusal bir erkek.
Evet.
Pati, Pati bak. Kız arkadaşın geldi.
Şey,
Pati bak, kız arkadaşın geldi. Pati.
yemek yiyor. <laughs>
Pati. Bakayım Pati. Pati. Pati bakar mısın?
Gel. Gel kucağıma alayım.
Uf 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 şuna bak ya.
<laughs> Taşıyamıyorum.
Ay.
Taşıyamıyorum çok fazla.
Çok büyük. Karen senin kadar büyük biliyor musun bu kedi?
Bir dakika şunu bir kucağıma.
Bir gün kedimizle de bir vlog çekelim. Bakayım. Ay çok tatlısınız. Bakabilir miyim? Bakabilir miyim? Ay harika bir şeysin sen ya.
Gel.
Evet, büyük aşk belgelendi. Ay kız e, kö- e, sokak kedisi olduğu için hemen kaçıyor seste. Tamam, ben sizi yalnız bırakacağım. Pati, evlenmeyi düşünüyor musun kız arkadaşınla?
Eğlenceli. Eğlenmeye düşünmüyorum.
Bak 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 nasıl cilveleşiyor bak.
Anne.
Pati kocamansın sen onun yanında var ya. Kaçıyorlar, Karen bizden korkuyor sokak kedisi olduğu için.
Bir de arkadaşlar.
Bizim kız bitlenmiş mi, prelenmiş mi?
Boyları bayağı yani farklı.
Pati kocaman.
Kedicik küçük.
Zilli. Senin adın Zilli olsun. Zilloş. Zilli.
Diloş.
Bizim oğlumuzu alma. Bizim oğlumuz çok merak ediyor seni. Hep gidiyorsun. Bizim oğlumuzun gözleri camlarda, yollarda kalıyor. Pati'ye bak. Ay Pati. Gidiyor yine kız.
<laughs> Merhaba.
Ne haber?
İyi.
Ben annemi çok özledim.
Çok özledim.
Beni anneme götürür müsün?
Getiririm.
Aa, çok teşekkür ederim. Bir daha. Dudağımdan değil. Ben bir bebeğim.
<laughs>
Hı? Bir daha. Arkadaşlar merhaba. Bu benim kanalım olacak Karen. Ben bu kanalını aldım.
Hayır. <laughs>
Benim kanalım. Karen. Karen bizimle oynar mısın lütfen?
Evet oynarım.
Ay.
Bunu da, burnuna koyayım bir.
Efendim?
Burnuna dokunayım.
<laughs> Yapma.
Bakın.
Ay hayır, gıdıklanıyorum. Gıdıklama bizi. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın, tamam mı? Değil mi Karencim?
Evet.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bye.